Memleketimin güzel insanları bardak koymuşlar. Çeşme yapmışlar. Şıkır şıkır akan suyu. Kestane ağaçlarının yakınında Ekim ayının ilk haftasında doğada neler var dedik. Geldik dostlar buralara. Bu kuyudan, bardaktan su içmeyip de ne yapalım? Bu çeşmeyi yapan dostlara kimlerse Allah razı olsun. Suyu gayet güzel akıyor. Buraya geldik. Bu çeşmeden su içmeden gitmek olmaz. Çeşmenin herhangi bir tarafında isim cisim yazmıyor. Ama biz gönülden dost olarak bu çeşmeyi yapan dostları gayet güzel bir şekilde anıyoruz. Ve bu çeşmeden su içiyoruz. Siz de doğaya geldiğiniz zaman mutlaka bir çeşme başında durun. Bakın su akıyor. Bu suların kıymetini bilelim dostlar. Bundan ileriki zamanlarda suyun ne kadar değerli olduğunu şu anda anladık diyoruz ama aslında anlamadığımızı çok iyi biliyoruz. Mutlaka bu gelelim bu çeşmelerden, şu güzel doğadan. Bakın. Çok güzel dostlar ya. Gerçekten yani yurdumuzun, memleketimizin doğası, ormanları, insanları gerçekten paha biçilemez. Keyifli bir şekilde suyumuzu içeceğiz dostlar. Sonrasında zaten bugün doğaya çıktık. Bakalım bizi neler bekleyeceğiz diyeceğiz. Devam edeceğiz. Mükemmel. Mükemmel dostlar. Tekrar bardağımızı olduğu yere koyuyoruz. Ne kadar güzel bir şey yapmışlar. Evet. Allah razı olsun diyoruz. Kaldığımız yolumuza devam ediyoruz dostlar. Doğada kalın. Kendinize iyi bakın.